Fazla insan değildik. Başladı mı?
He.
Bir avuçtan fazla insan değildik. Dünya düşman oldu, yenildik. Tüfeğimizi süngümüzü aldılar. Milkimize yabancılar saldılar. Anadolu baştan başa hep yandı. Bayrağımız siyah kana boyandı. Minare duyguları var gibi. Bizi kurtar ya Rab, bizi kurtar ya Rab diye yalan şeylerimize kapandı. Sandılar ki can vermiş eski Türk. Sandılar ki kan vermiş eski Türk. Göğsüyle çelikleri yıktı Türk. Sonucunda yine sağlam çıktı Türk. Ey Türk oğlu! İflas olsun bu sana. Sakın yabancıyı koyma vatana. Alnında zafer güneşi, çağırdı ülke ateşi. Kükreşelim erkek kişi, ölelim mertçe ölelim. Küfür yılanlar kanatlıdır, koç yiğitler inatlıdır. Yaşamadan tatlıdır, ölelim mertçe ölelim. Anam beni yetiştirdi, vatana yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boşa durma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütüm sana helal etmem sandırmazsan düşmana. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan dönersek namusumuza olsun, ar olsun. İmansız devletlere küpe olsun.